Bir insan Allah beni seviyor mu diye kendi kendine bir soru sorduğu zaman, durumunu öğrenmek istediği zaman nelere bakması gerektiğini görmüş olacağız. Allah bana kızıyor mu diye kişi düşündüğü zaman nelere bakması gerektiğini görmüş olacağız. Ebu Hureyre radıyallahu anh'tan rivayet edilen bir hadis-i şerifte Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdular. İzâ ahabballahu teâlâ el abde nâdâ. Allahu Teala bir kulunu sevdiği zaman nada Cibril'e, Cibril aleyhisselama şöyle emreder. İnna Allah Teala yuhibbu fulanen. Muhakkak ki Allahu Teala'ya falanca kişiyi seviyor. Burada isim söylüyor Rabbimiz. Yani kimi seviyorsa onu söylüyor. Falan kişiyi Allahu Teala muhakkak ki seviyor. Fe ahbibuhu, ya Cebrail sen de onu sev. Fe yuhibbuhu Cibrilu, Cibril aleyhisselam da o adamı ya da o kadını, o kişiyi sever. Fe yunadi fi ehli sema. Sonra Cebrail aleyhisselam, o dört büyük meleğin de efendisi, meleklerin de efendisi olan Cebrail aleyhisselam, sema ehline, gök ehline, o meleklere şöyle seslenir. İnna Allaha yuhibbu fulanen. Allahu Teala muhakkak ki falan kişiyi seviyor. Feyuhibbuhu, feehibbuhu, siz de onu sevin. Muhakkak ki Allahu Teala Zülcelal Hazretleri falancayı seviyor, siz de onu sevin der. Feyuhibbuhu ehlü sema, gök ehli de sema ehli melekler de o kimseyi severler. Sümme yula'u lehul gabulu fil ardı. Sonra Allahu Teala insanların gönüllerine o kimse hakkında bir sevgi meydana getirir. Şimdi hadis-i şerifte baktığımız zaman Rabbimiz Celle Celaluhu bir kimseyi sevdiği zaman Cebrail Aleyhisselam'ı emreder, der ki ey Cebrail, ben falanca kişiyi seviyorum, sen de onu sev. Cebrail Aleyhisselam da gök ehline der ki ey gök ehli, ey melekler, Allahu Teala falancayı seviyor, siz de onu sevin. Ve onlar da gök ehli de onu severler ve sonra yeryüzünde bulunan insanların kalplerine de o kimseye karşı gönüllerine de bir sevgi Rabbimiz meydana getirir. Demek ki insanlar içerisinde Allah'ın dinini yaşadığından dolayı, İslam'ı yaşadığından dolayı sevilen bir insan varsa, biz onu seviyorsak işte Rabbimiz onu sevmiştir. Cebrail Aleyhisselam'a sevmesini emretmiştir ve bütün gök ehline sevmesini emretmiştir. Ve bütün gök ehli melekler de Cebrail Aleyhisselam da Allah da o kimseyi sevmiştir. Ve bizim kalbimize de o kişiye karşı bir sevgi, bir muhabbet bu sevgiden dolayı oluşmuştur.
Tabi Allahu Teala'nın sevgisi nedir? Razı olmasıdır. Allah ondan memnun oluyor, razı oluyor. E, meleklerin sevmesi nedir? Onunla melekler de tevbe ederler, istiğfar ederler, o kimse için dua ederler. Ve yeryüzünde bulunan insanların da kalplerine o sevgi meydana geldiği zaman ne olur? Allah'ın dinini yaşayan, Allah'ın yolunda giden o insana karşı bir sevgi, bir muhabbet halesi oluşmuş oluyor. Şimdi bunu biraz daha açan ve biraz da ilavelerle olan bir başka hadis-i şerifte, bu okuduğumuz Buhari ve Müslim'de ortak ittifak ettikleri bir hadis-i şerif idi. Şimdi Müslim'de geçen e, rivayette şöyledir. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir gün şöyle buyurdular. İnna Allah Teala idâ ehabbe abden da'a Cibril'e. Allahu Teala bir kulunu sevdiği zaman Cebrail aleyhisselama emreder. İnni uhibbu fulanen fe ahbibhu. Ben falancayı seviyorum, sen de onu sev. Feyuhibbuhu Cibrilu, Cibril aleyhisselam da onu sever. Sümme yunadi fissema. Sonra Cebrail aleyhisselam bütün sema ehline, gök ehline, bütün meleklere şöyle der. Feyegul İnnallah yuhibbu fulanen feahibbuhu. Allahu Teala falan kişiyi seviyor, siz de onu sevin. Feyuhibbuhu ehlus sema. Bütün sema ehli de onu sever. Sümme yuda'u lehul kabulu fil ard. Ve bütün yeryüzünde, yani e, Müslümanların kalplerine, yeryüzünde o insana karşı, kadın ya da erkek, o insana karşı kalplerinde bir sevgi meydana getirir. Şimdi burasına baktığımız zaman biraz önce okuduğumuz hadisle üç aşağı beş yukarı aynı. Şimdi burada şöyle bir ilave var. Ve izâ ebgala abden da'a Cibril'e. Allahu Teala bir kula öfkelendiği zaman, kızdığı zaman, onu sevmediği zaman Cebrail Aleyhisselam'a şöyle emreder. Feyekul inni ubgulu fulanen. Ya Cebrail, ben falanca kişiye kızgınım. Onu sevmiyorum. Feebgılhu, sen de onu sevme. Feyubgılhuhu Cibrilu, Cibril Aleyhisselam da onu sevmez. Sümme yunadi fi ehli sema. Sonra gök ehline, sema ehline, meleklere Cebrail Aleyhisselam şöyle nida eder, şöyle seslenir. İnnallaha yubgulu fulanen. Muhakkak ki Allahu Teala falan kimseye kızgındır, onu sevmiyor. Feebgızuhu, siz de onu sevmeyin. Sümme tuğla'u lehul bagdâ'u fil ardı. Sonra yeryüzünde insanların kalplerine o kişiye karşı bir e, sevmeme, e, o kimseye karşı bir kızgınlık, bir öfke Allahu Teala onu yerleştirir. Şimdi bu hadis-i şeriflerde gördüğümüz kadarıyla dinini yaşayan, Allah'ın dinini yerine getiren, Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem yolundan giden insanları Allah seviyor ve Cebrail aleyhisselama sen de onu sev diyor. Ben bunu seviyorum ve bütün gök ehli de onları seviyor ve yeryüzünde insanların kalplerinde bir sevgi meydana geliyor.
Ama Allah'a düşmanlık eden, Kur'an'a düşmanlık eden, peygamberine düşmanlık eden, Allah'ın kanunlarına düşmanlık eden insana da Rabbimiz Celle Celaluhu ben onu falancayı sevmiyorum, ya Cebrail sen de onu sevme, gök ehli de onu sevmiyor ve insanların kalplerine de e, o kimseye karşı bir öfke, bir sevgisizlik meydana gelmiş oluyor. Şimdi bizler de gerçekten dini yaşadığımızdan dolayı birileri bizi seviyorsa emin olun ki Allah Cebrail Aleyhisselam'a ve meleklere bizi sevmeleri için böyle bir emir vermiştir. Ama dinimizi yaşadığımızdan dolayı, sırf dinimizi yaşadığımızdan dolayı bizleri birileri sevmezse ve bilin ki Allahu Teala Zülcelal Hazretleri o kimselere karşı kızgındır, öfkelidir. Niye? Din Allah'ın dinidir. Allah'ın dinini, dinine karşı gelen Allah'a karşı gelmiştir. İslam Allah'ın göndermiş olduğu son ilahi dindir. Ona karşı gelen Allah'a karşı gelmiştir. Kur'an-ı Azimüşşan son ilahi kitaptır. Ona karşı gelen, onu sevmeyen Allah'a karşı gelmiştir. Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem son peygamberdir. Kıyamete kadar gelecek bütün insanlığın peygamberidir. Ona karşı gelen, ona cephe alan insan da Allah'a cephe almıştır. Dolayısıyla Allah'ın sevgisizliğini, nefretini, kinini de celbetmiştir. Rabbimiz Celle Celaluhu cümlemizi Rabbimizin, Cebrail Aleyhisselam'ın, meleklerin ve ehli imanın sevgisine, sevgisini celbeden kullarından eylesin. Rabbimiz cümlemizi Rabbimizin gazabından, Rabbimizin öfkesinden, Cebrail Aleyhisselam ve meleklerin öfkesinden ve ehli imanın da öfkesinden cümlemizi korusun, muhafaza eylesin.